Bismillahirrahmanirrahim. Aziz kardeşlerim, bugün çok zor, çok hassas ama bir o kadar da hayatın tam içinden bir konuyu konuşacağız. Çünkü çoğumuzun kalbinde aynı soru var ama yüksek sesle soramıyoruz. Akraba ama canımı yakıyor. Akraba ama beni günaha sürüklüyor. Akraba ama imanımı zedeliyor. Buna rağmen hala sabretmek zorunda mıyım? İşte bugün bu soruya Kur'an'la, sünnetle, Allah'ın ölçüsüyle cevap arayacağız. Bakın, İslam akrabaya değer verir. Sıla-i rahimi emreder. Ama İslam asla zulme razı olmaz. Allah Teala kulunun imanını, onurunu ve ahiretini kan bağından üstün tutar. Ve şimdi sana şunu soruyorum kardeşim. Seni sürekli aşağılayan, günaha çağıran, inancınla alay eden, huzurunu bozan biriyle sırf akraba diye aynı yakınlıkta kalmak zorunda mısın? Cevabı birlikte arayalım. Allah Teala Kur'an'da şöyle buyurur. Allah'a ve ahiret gününe iman eden bir topluluğun babaları, oğulları, kardeşleri ya da akrabaları da olsa Allah'a ve Resulüne düşmanlık edenlerle dostluk ettiğini göremezsin. Mücadele Suresi 22. Bu ayet çok nettir kardeşlerim. Allah burada şunu söylüyor. İmanla düşmanlık aynı kalpte barınmaz. Demek ki akraba olabilir. Anne, baba, kardeş olabilir. Ama eğer seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa orada mesafe vardır. Şimdi dikkat et. Allah bağları tamamen kopar demiyor. Ama itaat etme diyor. Lokman Suresi 15. ayette buyuruyor ki, eğer anne ve baban seni bana ortak koşman için zorlarlarsa onlara itaat etme. Ama dünyada onlarla iyi geçin. Bakın ne kadar ince bir ölçü. Günaha itaat yok. Şirke itaat yok. Zulme boyun eğmek yok. Ama saygı var, nezaket var. Kötülükle karşılık vermemek var. Yani İslam diyor ki, kalbini koru ama ahlakını kaybetme. Bugün bazı kardeşlerimiz şunu yaşıyor. Tesettürüyle alay edilen gelinler, namaz kıldığı için küçümsenen gençler, faize, harama zorlanan insanlar ve sonra şu cümle geliyor. Ama o senin akraban.
Peki soruyorum sana. Allah'ın haram dediğine çağıran biri seni cennete mi götürür? İşte bu yüzden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişi dostunun dini üzeredir, akraba da olsa. Eğer seni aşağı çekiyorsa, yakınlık imtihana dönüşür. Birazdan şunu konuşacağız kardeşim. Hangi durumda mesafe koymak günahtır? Hangi durumda mesafe koymak gereklidir? Sıla-i rahim nerede başlar? Nerede zarar verir? Ama şunu unutma. Allah seni ezilmen için değil, şerefinle kul olman için yarattı. Aziz kardeşlerim, bir önceki bölümde şunu netleştirdik. İslam akrabayı kutsamaz. İslam imanı ve adaleti kutsar. Şimdi çok daha derin ve çok daha hassas bir noktaya geliyoruz. Çünkü burada çoğu insanın kafası karışıyor. Bu kişi bana zarar veriyor ama ben sabretmek zorunda mıyım? Sabır ne zaman ibadet olur, ne zaman zulme dönüşür? İşte bu ayrımı netleştirmezsek ya dini yanlış yaşarız ya da vicdanımızı kandırırız. Zarar veren akraba kimdir? Bakın, İslam'a göre zarar sadece fiziksel değildir. Bir insan sürekli hakaret ediyorsa, seni küçük düşürüyorsa, inancınla alay ediyorsa, haramı normalleştiriyorsa, seni günaha zorluyorsa, huzurunu sistemli şekilde bozuyorsa, bu zarardır. Ve bu zarar akrabadan gelince daha ağır olur. Çünkü kalpten vurur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Zarar vermek de yoktur, zarara zararla karşılık vermek de yoktur. Bu hadis çok açık bir ölçü koyar. İslam'da zararın devamına izin yoktur. Sabır her şeye katlanmak mıdır? Şimdi burada çok kritik bir yanlış anlayışı düzeltelim. Sabır demek sürekli ezilmek değildir. Sürekli susmak değildir. Hakkı çiğnenirken sessiz kalmak değildir. Sabır, Allah için yapılan bilinçli bir tercihtir. Zulme razı olmak değildir. Bakın Kur'an ne diyor? Allah zulmedenleri sevmez. Eğer Allah zulmü sevmiyorsa, kulunu zulme mecbur eder mi? Hayır. Sabır, kontrolsüz öfkeye kapılmamaktır. Haramla karşılık vermemektir. İntikam almamaktır. Ama bu, zararın devamına kapı açmak değildir. Peygamberlerden örnek.
Hz. İbrahim aleyhisselamı düşünün. Babası put yapıcısıydı. Oğlunu tehdit etti. Onu toplumdan dışladı. Hz. İbrahim ne yaptı? Babasıyla kavga etmedi ama inancından taviz de vermedi. Gerektiğinde fiziksel ve duygusal mesafe koydu. Kur'an bunu anlatırken Hz. İbrahim'in babasına şöyle dediğini bildirir: Ben senden ve Allah'tan başka taptıklarınızdan uzağım. Bu bir kopuş değil, bir korunmadır. Sıla-i rahim nerede başlar, nerede biter? Sıla-i rahim demek, aynı evde yaşamak demek değildir. Her çağrıldığında gitmek değildir. Her söylenene katlanmak değildir. Sıla-i rahim, selamı kesmemektir. Beddua etmemektir. Kötülükle karşılık vermemektir. Kalpten kin beslememektir. Ama kendini ateşe atmaktır demek değildir. İmanını tehlikeye sokmaktır demek değildir. İmam Nevevi der ki, zarar gördüğü kişiden uzak durmak, sıla-i rahimi terk etmek değildir. Bu çok önemli bir ölçüdür. Günah olan şey nedir? Günah olan şudur: kibirle bağ koparmak. Artık sen yok hükmündesin demek. İntikam niyetiyle tamamen silmek. Selamı, duayı, insanlığı terk etmek. Ama mesafe koymak, görüşme sıklığını azaltmak, kendini korumak, fitneden uzak durmak. Bunlar günah değildir. Hatta bazı durumlarda gereklidir. İç hesaplaşma. Şimdi sana bir soru soruyorum kardeşim. Bu kişiyle görüştükten sonra namazın mı artıyor, azalıyor mu? Kalbin mi yumuşuyor, sertleşiyor mu? Allah'a mı yaklaşıyorsun, uzaklaşıyor musun? İşte cevap burada. Çünkü Allah kulunun kalbine bakar. Aziz kardeşlerim, şimdi geldik meselenin en ağır, en çok can yakan noktasına. Çünkü birçok insan şunu yaşıyor ama söylemeye korkuyor. Artık içimde sevgi kalmadı. Görmek istemiyorum. Kalbin soğudu. Ve hemen ardından gelen korku, acaba günaha mı girdim? Allah benden razı olmaz mı? İşte şimdi bu duyguların dini karşılığını net ve dürüst şekilde konuşacağız. Kalp duygularından sorumlu mudur?
Bakın, bu çok temel bir meseledir. İnsan kalbi sevmeyi de bırakabilir, soğuyabilir, kırılabilir, yorulabilir. Kalp zorla yönlendirilen bir organ değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Allah ümmetimden içlerinden geçirdiklerini söylemedikçe ve yapmadıkça affetmiştir. Yani kalbine gelen duygudan sorumlu değilsin. Ama o duyguyla ne yaptığından sorumlusun. Bu çok önemli bir ayrımdır. Kalbinde soğukluk olabilir ama hakaret edersen sorumlusun. Beddua edersen sorumlusun. Zulüm edersen sorumlusun. Sessiz bir mesafe günah değildir. Bağı tamamen koparmak ne zaman caiz olur? Şimdi dikkatle dinle. Bazı durumlar vardır ki bağ devam ederse iman zarar görür. Mesela sürekli küfre, alaya, inkara maruz kalıyorsan, dini yaşadığın için aşağılanıyorsan, günaha zorlanıyorsan, psikolojik veya fiziksel şiddet varsa, çocukların kötü etkileniyorsa. Bu noktada bağı asgariye indirmek, hatta fiilen koparmak, kendini ve aileni korumaktır. Kur'an'da şöyle buyrulur: Kendinizi tehlikeye atmayın. Bu ayet sadece fiziksel tehlike için değildir. İman da tehlikedir. Ahlak da tehlikedir. Dinden soğutan akraba meselesi. Ne yazık ki bazı insanlar İslam'dan değil, Müslümanların yanlış davranışlarından soğur. Ve bu çoğu zaman en yakından gelir. Biri sana sürekli bağırıyorsa, din adına baskı kuruyorsa, dini kullanarak eziyet ediyorsa, bu din değildir. Allah kimseye zulmü emretmez. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur: Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Eğer bir ilişki seni dinden soğutuyorsa, orada Allah'ın rızası yoktur. Ama akraba cümlesiyle yapılan zulüm, toplumda çok tehlikeli bir cümle vardır. Ama o senin akraban. Bu cümle bazen suskunluğa zorlar, hakkı yutturur, günahı normalleştirir. Ama Allah Kur'an'da şöyle der: Zulme rıza göstermeyin. Zulme rıza göstermek de zulümdür. Akrabalık günahı meşrulaştırmaz. Akrabalık zulmü helal kılmaz.
Allah kulundan ne ister? Şimdi çok net bir soru soralım. Allah kulundan ne ister? İnsanları memnun etmesini mi yoksa imanını korumasını mı? Cevap çok açıktır. Allah kulunun onurunu, imanını, ahlakını korumasını ister. İnsanlar üzülmesin diye imanını zedeleyen Allah katında kazanmaz. İç muhasebe. Kardeşim, kendine şu soruyu sor. Bu ilişkide ben Allah'a yaklaşıyor muyum? Yoksa sürekli içim kararıyor mu? Cevap sana yol gösterecektir. Allah kalbini bilir, niyetini bilir, çabanı bilir.
Aziz kardeşlerim,
Şimdi bu sohbetin en kritik, en toparlayıcı bölümüne geldik. Çünkü artık şunu biliyoruz. Her akrabalık ilişkisinde sabır ibadet değildir. Her mesafe koymak da günah değildir. Ama asıl mesele şudur. Kalbimizi kaybetmeden nasıl korunacağız? Mesafe koyarken günaha nasıl girilmez? Bakın, mesafe koymak bir niyet işidir. Eğer niyetin intikam almaksa, karşı tarafı cezalandırmaksa, kibir ve öfke ise bu günahtır. Ama niyetin kendini korumak, günaha düşmemek, imanını muhafaza etmek, aileni, çocuklarını korumak ise bu ibadete dönüşebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Ameller niyetlere göredir. Aynı mesafe birine günah, diğerine sevap olabilir. Farkı belirleyen kalbin yönüdür. Dili ve kalbi korumak. Mesafe koyarken en çok düşülen iki hata vardır. Dilin bozulması, kalbin kirlenmesi. Bakın, sen uzak durabilirsin ama gıybet edemezsin, beddua edemezsin, aşağılayamazsın. Kur'an ne diyor? İyilikle kötülük bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel şekilde sav. Bu ayet şunu öğretir. Uzak durabilirsin ama ahlakı terk edemezsin. Dua kapısını kapatmamak. Çok önemli bir nokta. Bazen biriyle görüşmezsin, konuşmazsın, mesafe koyarsın. Ama dua kapısı kapanmaz. Hatta belki de yüzüne söyleyemediğini Allah'a söylersin. Allah'ım beni koru. Allah'ım kalbimi bozma. Allah'ım onu ıslah et. Bu dua seni temiz tutar. Unutma, dua edebildiğin biri için kalbin tamamen kararmamıştır.
Allah bu imtihanı boşa mı verir? Hayır. Kur'an'da Allah şöyle buyurur: Allah gücünün yetmeyeceği yükü kuluna yüklemez. Eğer bu imtihandan geçiyorsan Allah seni görüyor. Allah niyetini biliyor. Allah sabrını yazıyor. Belki insanlar seni anlamıyor ama Allah biliyor ve Allah'ın bilmesi yeter. Yalnızlık korkusu. Bazı insanlar mesafe koyamaz çünkü şunu düşünür: Ya yalnız kalırsam? Ama şunu unutma kardeşim. İnsanların arasında olup kalbi yalnız olan çok kişi var. Ve bazen Allah kulunu insanlardan ayırır ki kendine yaklaştırsın. Hz. Yusuf'u düşün. Kuyuda yalnızdı. Zindanda yalnızdı. Ama Allah onunlaydı. Son ölçü. Bu sohbeti tek bir cümleyle özetleyelim. Allah seni yakana yakın durmanı değil, kendini koruyarak ahlaklı kalmanı ister. Akraba olabilir, yakın olabilir. Ama Allah'a isyan varsa, zulüm varsa, günah varsa orada mesafe vardır. Ve bu mesafe ne kopuştur, ne düşmanlıktır. Bu bir emaneti korumadır. Allah'ım, kalbimizi katılaştırmadan bizi koru. Bizi zulme razı olanlardan eyleme. Bizi de zalimlerden eyleme. Bizi imanımızı koruyarak, ahlakımızı kaybetmeden bu imtihanlardan geçirebilen kullarından eyle. Kalbimize hikmet, dilimize edep, hayatımıza istikamet ver. Amin. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bil ki yalnız değilsin. Ve unutma, Allah'a yakın olan, insanların hepsine yakın olmak zorunda değildir.